Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün Fanny oynuyorum, ormandayım. Trio girdik 300. Ben, Kitty bir de Avesta.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bu şekilde sezon sıfırlandı. Şu an epiyiz hepimiz. Misti'ye kasmaya çalışıyoruz. Zaten muhtemelen bir gün içinde oluruz. Bakalım durumlar böyle şu anlık. Yeni sezonla beraber Fanny oynayacağız. Mavimden başladım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Karşıyı basar mıyım bilmiyorum da şöyle bir göz atabilirim aslında Red'ine doğru. Da Red'inden başlamış. O zaman mavisindedir şu an. Ve mavisine doğru bir oynasam
Sanırım fazla ileri gittim.
neyi alıyor? Akdeniz'i alıyor adam, garip. Gireceğim buraya, döneceğim tekrar. Şöyle.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Çok iyi, bayağı iyi. Maviyi de alıp çıkarsam çok iyi olacak. Güzel, tamam. Çok iyi oldu. Hem 2 kill çıkardık hem mavisini aldık adamın. Bayağı geri düştü. Onu da keserler mi acaba?
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ben ormanımı döneceğim şu an, zaten bir şey yapamam pek. Bu arada arkadaşlar video eğer hoşunuza giderse beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Beğeniye ihtiyacım var bu aralar. Etkileşim için gerçekten çok önemli.
Beni görmedin.
Hoşunuza giderse videoyu beğenebilirsiniz.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Aşağıda bizim Brody'yi düşürdüler. Şöyle bir gitsem mi?
Gözün nerelerde senin?
Bunu kesebilir miyiz?
Ben işte seni yakaladım.
Kestik de öleceğiz sanırım. Aynen. Neyse sorun değil ya, olsun.
Vücudum ağır geliyor.
Popolu kestik en azından. Ölmemiz pek önemli değil. Bizimkiler ölecek mi? Öldü.
Dikiş işi mi?
Kitty de düştü.
Hiç benlik değil.
Ben mavimi alacağım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Oradan belki yukarı bakarım. Canaz Edit'in yukarıda. Görüyorum onu şu an. Hemen vuralım seri seri. Yukarıya doğru gidebiliriz aslında.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Şu an çok önde Edit. Ha, gidemiyorum, gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Şöyle keseyim.
Seni yakaladım.
Bu arada elim soğuk, o yüzden oynayamayabilirim pek akıcı bir şekilde.
Gözün nerelerde senin?
Zaten çar güçlü diye aldım.
Ben buradayım.
Ama sorun değil. Bir iki tane de kaçırırız yani.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Onu da mazur görün. Öldü mü o? Yok, ölmedi ama bakacağım bir ben gidebilirsem.
Senin yanında savaşacağım abi.
Burada mısın? Değilsin. Cidden geriye doğru kaçtım mı oradan ya? Kaçmış. Ölecek mi?
Dikiş işi mi?
Kitty öldü. Nice.
Hiç benlik değil.
Ben base'imi attım. Bir tur red'imi alayım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ne yapabiliriz şu an onu düşünüyorum da. Yukarıda editle uğraşıyor Valmont. Bu arada size bir şey sormak istiyorum.
Senin yanında savaşacağım abi.
Şu an metada olan char'ların videosunu atsam izler misiniz? Çünkü hani Alice vesaire videosu atsam izlenir mi izlenmez mi pek bilmiyorum. O yüzden size sormak istedim. Metadaki char'ların videosunu atmalı mıyım sizce? Çok kararsızım bu konuda. Güzel edit'i kestik. Exana'yı da çıkardık. Buff'ım yok ama ikisini de kestim bir şekilde. Şimdi gidip buff'ımı alacağım.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Hemen vuralım seri seri. Gold'da öndeyim ama Leslie de önde. Ben de eşit neredeyse, onun da 3K farmı var. Geleceğim Turtle'a kanka, bekleyin.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Güzel, zırh delmem bitti şu an, çok vururum herkese. Ama bunu alabilecek miyim? Sanırım alamayacağım. Güzel, aldım. Oynasam şöyle bir. Oğlum, neye takıldım ben acaba?
Sanırım fazla ileri gittim. İşte seni yakaladım.
Çok iyi. Güzel topladık burayı. Onu da keseyim lan hadi. Ver manyağımı. Kitty saldı bana herhalde zaten, aynen. Çok iyi, güzel. Manyağımızı da attık. Dakika kaç? 5. Güzel, dakika 5'te. Manyak attık.
Adım at, tutun ve süzül.
Kuleyi açabilir miyiz? Bu Vexana da değişmiş. Artık skill'leri çok hızlı çarpıyor.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Onu da oynuyorlar bayağı bu aralar.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ormanımdan devam edeceğim ben yine. Geri düşmek istemiyorum çünkü. Pentam vardı ve çocuk.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Yoktu be çocuk. Nasıl yakalayacağım ben onu? Şimdi full canım. Birilerine bakabilirim aslında.
Sanırım fazla ileri gittim.
Öldü o aynen. Yakmaya ölecek. Bu yakma da çok bozuk oluyor bu char'la cidden. Eskiden böyle değildi ya. Şimdi yakmayla direkt hasarı tamamlayabiliyorsunuz. Çok bozuk olmuş. Buff alıp yukarıya doğru bir gideceğim.
Yapamayacağım bir yer var mı?
Yukarıda bir şeyler oluyor ama. Ya bu oyun uzarsa çok sıkıntı arkadaşlar. Cidden CC'den, stun'dan hiçbir şekilde çıkamam. O yüzden pek uzamaması gerekiyor. Onları keser miyim? Keseyim artık.
Seni yakaladım.
Girmeyeceğim oraya, devam edemem.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Aslında Franco güzel tuttu da. Kestiler zaten. Tamam. Bu oyun uzarsa eğer arkadaşlar stun'dan hayatta çıkamam. Vexana, Edith, Popol, Gatot. Aşırı CC chain'leri var. Yakalananım mı çıkamam hayatta.
Sanırım fazla ileri gittim.
Biraz hasar vurmak için giriyorum ama. Güzel vurdum. Kit'i de tamamladı zaten.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ne yapabiliriz? Maçı erken bitirmek için. Adam solo turtle alıyor. Cidden tam bir görev adamı.
Adım at, tutun ve süzül.
Gelip alayım. Buraya girebilir miyim? Beni salar mısınız? Beni bırakacak mısınız? Alo. Yok, bırakmıyorlar. Ha, size demek istediğim şey buydu zaten. Anlamışsınızdır umarım bu sayede. Göstermiş oldum, kanıtlamış oldum. Oyun eğer uzarsa hayatta çıkamam bu CC chain'den. Öyle tank kasmak, büyü botu falan kurtarmaz yani. Büyü direnci botu vesaire kurtarmaz. O yüzden biraz dikkatli oynamam gerekecek. Ama oynayamıyorum işte dikkatli.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bu çarı alınca çok gaza geliyorum sanırım. Sürekli böyle giresim geliyor aralarına. Lafımı aldım, oraya oynamayı deneyeceğim.
İşte seni yakaladım.
Güzel. Bak beni salın kanka. Bak beni... Of. Bu şekilde işte <laughs> arkadaşlar, ne diyeyim yani. Olmuyor, çıkamıyorum standdan. Ne yapabilirim ya? Bir şeyler düşünsem şu an düşünemiyorum. Tilt oldum çünkü. Midi tutun da kanka, açmasın Vexana. Neyse ya, bir doğayım. Heh, şimdi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Aslında altta çok güzel farm var. Orayı itsem güzel olacak. İt burayı kanka, seri seri. Çok stunlıyoruz. Bence de kanka, haklısın.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Çok fazla CC'leri var Char'ların. Hünkâr öldü mü orada? Öldü gibi. Gürkan kesti onu. Aynen.
Da şimdi işte benim mavim yok.
Beni görmedin.
Gerçi çıkacak 10 saniye sonra da.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Buraya girsem mi ya? Şöyle yaparsak Vexana'yı yakalar çıkarız. Güzel oldu Vexana'yı kesmem. Mavimi de alacağım şimdi. Ya benim kimseye yakalanmadan birini direkt tekleyip çıkmam gerekiyor da.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ben de onu yapmıyorum işte. Tarza alışkın değilim. İlla girip böyle içlerinde dans edeceğim, öyle keseceğim. Wesley ne yapıyor?
Gözün nerelerde senin?
Ben yine öleceğim değil mi burada? Of.
Vücudum ağır geliyor.
Çıkamayacağım ki CC'den. Bütün maç böyle geçecek gibi duruyor. Neyse burayı keserim ya, sıkılmayın.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şimdi ne yapabiliriz? Bizimkiler kaybediyor gibi aslında da şu Popol'u çıkartabilirim. Buff'ım yok. Hiçbir şekilde oyun yapamam. Olsa bile yapamıyorum zaten.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bu maçı bir şekilde bitirmemiz gerek. Kaybetmek istemiyorum. Mavim çıkıyor 10 saniye sonra. Mavime doğru gideyim. Bizimkiler bir şeyler deniyor da.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Ölmez herhalde Balmont, aynen. Edit de yukarıya itiyor.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Alalım hemen maviyi. Aşırı tilt oyun ya cidden. Sinirim bozuldu oyunu. Direkt keselim. Base'e atacağım. Lord'a doğru geçeceğim. Pozisyon alalım en azından.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Lord'u alamasak bile birilerini çıkartırız belki. Popol'u gördüm. Ölmeyeyim. Şunu keseyim, ölmeyeyim yeterli. Başka hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Tamam. Hatta Vexana'yı da keserim. Onu niye attın ki kanka? Güzel, Vexana'yı kestim. Popol'u da kestim. Ona da ulti atsam. Gerçi kit aldı, okey. Beni bırak kanka. Ben bir gideyim.
Adım at, tutun ve süzül.
Hatta gitmeyeyim, Lord'a vurayım. Devam.
Senin yanında savaşacağım abi.
Güzel. Bu Lord'la umarım bitirebiliriz. Yoksa çok kötü şeyler <laughs> yaşanacak gibi duruyor.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bitmesi lazım bu oyunun o yüzden. Hemen bufflarımı alayım. Raid alana kadar zaten mavim çıkar. Bizimkilerin şu an satmaması gerekiyor.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Çünkü Lord gelecek. Erken galiba yakalandılar. Aynen öyle. Kite ölmedi de Balmond düştü. Ben ne yapabilirim? Popol'u gördüm yukarıda.
Beni görmedin. İşte seni yakaladım.
Güzel. Lord öncesinde çıkardık Popol'u. Kuleyi de açayım. Edit'i görüyorum ama bir deneyelim, belki keseriz diyeceğim de. Kestik, tamam. Bitmesi lazım bu oyunun ya. Bizimkiler midde takılıyor. Adamlar kesti bile Lord'u zaten. Boşa gitti Lord.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Güzel, mid kulesini de açtık. Şu top kule açılırsa çok güzel olur ama. Açılması lazım o kulenin. Lord'un işe yaraması için.
Dikiş işi mi? Heh, hiç benlik değil.
Giremiyorum işte şimdi, çok fazla CC'leri olduğu için hamle yapamıyorum. Desteği kesti zaten bizimkiler de. Sal beni kanka, gideyim ben. Görüyorsunuz değil mi? İçlerine atladığım anda yapışıyorlar kafama direkt. O yüzden dikkatli oynamak zorunda kalıyorum ben de. Ya en kötü ikinci Lord'la zaten bitireceğiz de.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
İkinci Lord'a uzamadan bitse çok tatlı olabilir. Sattım edit, satmadı. 3 kişiyi zıplatmış.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Buraya oynamaya çalışırım.
Sanırım fazla ileri. İşte seni yakaladım.
Yani yapabileceğim maksimum şeyi yaptım late game'de. Daha da bir şey yapamam. Popol'u da kesin lan. Popol'u da keserseniz biter oyun bak. Yok. Kesemediler de Brody bitiriyor mu? Galiba bitiriyor adam. Harbi harbi bitirdi. Güzel, çok iyi. Bu şekilde arkadaşlar, biraz tilt oldum ama umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz eğer videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hemen skor tablosunu da göstereyim size. 22'ye 5 oynamışım. Güzel domine etmişiz oyunu. Skor tablosundan anlaşılıyor. 100K'da hasar vurmuşum. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.